Of, yine Repentia ile başlayalım ya.
Repentia'yla. Evet, selamlar. Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Sakin. <laughs> Easy Tiger.
Ee, yine bir ay başı oldu. Yine bir e, alım yaptık.
Maaşların Mayıs yatınca
Mayışlar yattıktan sonra. Bir tanesi Repentia Squad. Üç tane bu sefer e, box set aldık.
aynen bıçaklamadan gösterelim önce ön.
Şöyle.
Hı.
<laughs>
Bu e, B D S M e, şey rahibeleri.
Bu B D S M şeyi. Aynen.
Diğeri
Diğeri
daha da B D S M. Yok.
Seraphim Squad. Çok B D S M sen şey dedin, Penitent'ı dedin değil mi?
Değil. Hı. Evet, Penitent içinde diyorum.
Burada iki tane alternatif var. Biz Seraphim, bir tane de Zephyrim Squad. Zephyrim Squad şu oluyor.
Zephyrim bu şey mi? E, farklı bir order mı?
Ee, farklı order, yani order olarak değil de farklı bir class, farklı bir squad.
Squad. Ha, anladım. O yani Zephyrim Squad'la bunun puanları farklı.
Farklı, evet. Zephyrim Squad daha güçlü e, Seraphim Squad'dan ve bizim göz bebeğimiz Penitent Engines.
Hmm. Anladım. Penitent Engineer'lar olarak.
Ee, bak farklı olanlardan bir tanesi de şu. Bunda üç tane alternatifi var. Mor, e, Mortifier şu.
O ne lan? Mortifier yanında mı?
Bu başka bir şey. üç tane şeyi var.
Bu çok imbaymış ya.
Aynen. Bildiğin işte sakrofala ne, ne diyorlar ona?
Ama şey
Ben hiç sakrofakalogus mu?
sacrificial e, şey mi peki bu?
Dialogus diye ismi.
Neydi? İki model yerine tek bunu mu yapabiliyorsun?
Yok, hayır. Yine bundan da iki tane yapabiliyorsun.
Abi çok iyi.
Aynen.
Çok iyi. O zaman bunların birini şey yapabiliriz. O model aşırı iyiymiş.
Aynen. Bununla başlayalım istersen.
Oğlum Penitent Engine'la başlayalım o zaman ya. Penitent Engine nedir? Penitent Engine Sisters of Battle Faction'ında kafirlerin, münafıkların bir makineye bağlanıp savaş alanında hem gebersin, ölsün diye sürülüp bir yandan da onlara acı çektirilen bir şey.
Bu arada şeyin yanında, münafıkların yanında Repent, Repentia olanlar da bağlanıyormuş buna.
Yani gönüllü olarak da bağlanır.
Gönüllü olarak da bağlanıyorsun.
Vay be. Peki şey mi? Acıyla çalışıyor değil. Yani bunda zaten makine çalışıyor. Ekstradan acı mı veriyor?
Ekstradan acı veriyor. Bir de şurada Penitent Escalator denilen bir silah var.
Hı hı.
Bununla da dürtüyorsun abi şeyi. E, subject'i.
Ha.
Şuradaki şeyle Penitent Escalator var ya.
Yani acı çektirerek oha.
Bir yandan da dürtüyorsun.
Eviscerator'mış.
Evet, Escalator. Ha pardon.
Hı.
Escalator diye okudum.
That just escalated quickly. <laughs> Penitent, şimdi Buzzblade var.
<laughs> Hı hı.
İşte Heavy Flamer var. Birkaç tane opsiyonu var işte.
Benim en sevdiğim şu kombinasyon. Şurada olan.
Hı.
Hem şey Buzzblade hem Flamethrower aynı anda.
Hı. Ha, şuradan fışkırtıyor.
Aynen, bir yandan da kesiyor.
Hem de dişlerinin ucuna ısıl işlem yapmış oluyor.
<laughs> Aynen.
O daha da şey yapıyor yani normalize.
Egzosu falan var arkada. Şurada görüleceği üzere.
Aynen. O günahın yakıldığı egzozlar çıkıyor yani.
Aynen.
O zaman bıçaklayak ya.
Bir, şuradaki deliklerden istersen bir tanesine.
Hı. Hı.
Heh.
Dur şöyle.
Mami.
No, it doesn't feel right. It doesn't feel right. Yok, ceza vereceğim.
Yaraladım.
Ya, şu daha iyi. Al işte abi.
Şuradan aynen.
Al işte.
Harika.
Şimdi içinden yine bir kitapçık çıkıyor. Kitapçığı şöyle gösterelim.
Penitent Engine yine birkaç dilde şey falan yapmış.
Penitent Engine. Questa e traprone te la treke trapro diyor.
Ya da Penitent.
İki tane sprue çıktı içinden.
Hı.
Only two. Aa, iki tane de şey var. Küçük sprue var.
<coughs> Oh, bless you.
Çok yaşa. Uh, ups.
Nasıl hapşurduysam.
Dağları devirdik. İki tane de büyük base çıktı.
Detaylar.
Şöyle.
Çok iyi. Aa, güzel.
İki tane büyük base.
Ya, elli milim base muhtemelen onlar.
Evet, anca sığar diye.
Hı, tabii.
Abi görüyorsun.
Abi net.
Sarcophagulus burada.
Bu şu iki tane bir eşleniği şu küçük sprue değil mi?
Aynen.
Şey, sheet.
Bunlara bu arada sprue deniyormuş. Biz de yeni öğrendik.
Aynen. Bu arada adamların hangi detayı niye iş yaptığını anlıyor. Şu kablolarından olan detayına kadar yapıyor ki bunları rahat rahat şey yapabilirsin.
Evet evet. Bir, bir yerde daha var kablo detayı. Şurada. Şuradaki kablo detayları.
Abi çok iyi. Detaya bak ya.
Şu zaten adamın altı.
Şey, ha aynen. Burada adam ölecek.
Adam bitmiş ya.
Bacaklar.
Bak bunda şey çıkmadı abi.
Ne?
Yapıştırıcı şey, kağıt.
Aynen.
Sembolleri.
Çünkü münafığın faction'ı olmaz diye.
<laughs> Münafığın faction olmaz diyerekten.
<laughs> Bir de şey herhalde zaten hepsi bunu yapabiliyor. Şu alternatif olan değil mi?
Evet.
Ya bunu koyuyor, Mortifier.
Mortifier mı?
Yani birkaç tane cesedi koymuş. Bir şu olan versiyon var, bir bu olan versiyon var.
Evet. Evet.
Abi ya bunlara dayanamazsın. Hepsini koymak istersin. Çok güzel ya.
Aynen.
Bu kaç aydı mesela hatırlıyor musun? Sadece Penitent Engine fiyatı.
Ee, üç yüz elli civarı bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ben de Cıbıldak Squad'ı.
Repentia yani.
Aynen. Ben onu artık Cıbıldak Squad diyeceğim. Repentia Squad daha önceki videoda yazdığımız üzere bir günah işleyen Sisters of Battle
Videoda yazdığımız üzere mi?
e, videoda yazdım ya ben. Gene hani, e, şeyde bir günah işleyip arınma talep eden rahibe e, işte bütün kıyafetleri falan parçalanıp ritüelle şey yapıyor.
Ha evet evet. Bir gün açacağım.
Saçları falan tıraş edilip tamamen fanatik bir şekilde savaş alanında ölmeye gidiyor.
Aynen.
O yüzden bunların puanları düşük. Savaş alanında çok da güçlü değiller. Böyle üzerinde aynen üzerinde paçavra olan bir e, şeyler, kızlar sadece e, neydi?
Zaten zırhları falan yok gördüğün üzere.
Chain Sword'le dalıyorlar.
Hı hı. Aynen.
Olay o.
Penitent Eviscerator'mış.
Bir tane de başlarında onu kırbaçlayan ablamız var.
Eviscerator. Rep, e, Repentia Superior diye geçiyor şuradaki.
Yani o da öğretmen. Yani o cezayı veren.
Öğretmenler annemiz.
Hemen bizi bir base karşıladı.
Aynen. Küçük base'lerden. yirmi sekiz milim.
Evet. Bu yine kitapçığı Repentia Squad'ın.
Aynen. Bunun alternatif var mıydı? Birkaç tane şey yapıyor bunu zaten daha.
Ee, bunun sanırım yok. Sadece Repentia Squad yapabiliyorsun bununla.
Aynen.
Sprue'lardan, Sprue'nun bayağı şey yapmışlar burada. Bu yükseklik neyin nesi anlamadım.
Ne? Hangisi?
Şuradaki yükseklik.
Ha, e, birbirlerine şunlar aşırı hassas çizilmesin diye mi yapmışlar?
Şunlar diğer base'ler.
Bilemedim ama.
Başka da bir şey yok.
Beyza var.
Bundan sadece evet tek bir şeyin var burada.
Bir sürü Chainsword var.
Alternatifin. Alternatif denmez aslında.
Hı hı.
Tek bir model tipi var. Repentia Squad'ın kendisi. Başka da bir şey yok burada.
Ya yalnız e, bana sanki burada dokuz tane model yokmuş gibi geldi ya. Ya çok şey geldi bana.
dokuz da değil, on.
on model abi. Bayağı bir şey değil mi? Hani
Bak bu şey Repentia Superior'ın kıyafetli olan.
evet. Şimdi başka adam gibi kıyafet göremiyorum ben.
E, kıyafet yok ki zaten bunlarda.
Ha doğru ama yok, kol bacak da pek göremiyorum.
Bak bir, iki, torso sayıyorum. üç, dört, beş.
Ha, okey.
beş tane burada var torso.
O zaman beşte bunda var çünkü eşleniyor zaten.
Tamam.
Vay be. Şöyle bakınca çünkü o zaman çok kolay yapılabilir şunlar mesela.
Bununla başlayabilirim aslında şey boyaya, boyamaya.
Evet. Repentia Squad'ı. Evet. Bunları minyatür iş yapmaya Repentia.
Ne kadarmış? Puanı yazıyor mu burada? Puanı burada yazmıyor herhalde.
Puan burada yazmaz ya. Çünkü puanlar şeye Codex'te de bazı, ya Codex yazıyor.
Şey, Codex'te yazıyor değil mi?
Bazen Codex'lerde de yazmama sebebi şeymiş. E, puanlar değişebiliyor diyorlar. Hani işte güncelleme veriyoruz.
Edition'dan Edition'a mı?
Yok, erişimden değil de çok mesela millet oynuyor.
Aha.
İşte e, aynı benzer savaşlarda hep bir taraf aşırı güçlü oluyor.
Aha.
Öbürünün puanını dengeliyorlar, düşürüyorlar.
Anladım.
Bazen power level'larla, bazen puanlarla oynuyorlar.
Hmm.
Power level'da oynadıkları zaman puan yok zaten. O da ayrı bir şey.
Sen Seraphim'e geç bu arada.
Seraphim'e geçtim. Seraphim'de şu güzel base'leri bekliyorum.
Evet.
Uçan base'ler vardır diye düşünüyorum.
Uçan base'ler.
Muhtemelen vardır.
Bak iki tane gösteriyor burada zaten.
Ha, Seraphim ya da Zephyrim.
Arkasında.
Aynen.
İkisinden birini yapıyorsun. Şurada aradığımız şey çıktı.
Evet. Aynen. Zaten bunlar o kadar fazla var ki fazla fazla.
Aynen.
Bu hiç şey sıkıntısı olmayacak yani.
Bir.
Abi.
Şu bitmiyor değil mi bu? Bayağı var. Tamam.
Harika.
Oo, çok güzel.
Çok güzel.
Şamdan.
Bunlar base'ler. Yine büyük base. Orta boyuttaki base'ler.
Şamdanları dolanı.
üç tane şey.
Bayraktaki çıkıntıları görüyor musun hocam? Rahat boyayabilirsin onları.
Aynen. altı tane çıktı bundan. beş tane minyatür var. Bir tanesi herhalde şey yedek.
Bonus. Yani yedek.
Bonus.
Ya da şey e, şunların üç beşini yaptıktan sonra şundan yine de bir unit yapabilecek bir şey artıyordur belki.
Ha, olabilir.
O öyle olduğu zaman da kullanırsın. Çok güzel lan şu arkadaki kanatlar falan.
Aynen. Kanatlar mekanik bildiğin.
Evet. Böyle bıçak bu şey neydi? Iron Man'deki Hulk şey miydi?
Ya, ya da şey vardı ya. Vulture vardı ya.
Ha işte Vulture.
Spider-Man'deki.
Doğru doğru. Onun gibi.
Onun gibi.
Bundan da bir unitte beş adet var.
beş adet var.
Çok iyi. Sprue'lar bunlar da, da iyi. Ve kıyafet. Ya bunlar daha rahat boyanır gibi görünüyor. Hatta bir şey değil mi? Sanki bunun boyası biraz daha kolay olacakmış gibi. Çünkü kıyafetler falan uzun, şeyler büyük.
Aynen. Şeyler burada da var mı acaba? Mesela Order of Martyred Lady'nin Serafimleri bu renkte.
Ona bakalım.
Şeylerinki bu renkte.
Bakayım eğer bunda
Muhtemelen hangi order'ı seçtiysen bütün unitlerini ona boyamalısın diye bir kural vardır.
boya bakımından öyledir ama kelle bakımından çok değişmeyeceğini düşünüyorum.
Ne bakımından?
Kelle mesela bunlarda hep en azından helmet var ya, bazı orderlarda helmet yok.
Ha evet.
Şeylerde. O yüzden Seraphim Squad'da farklı kelle görmedim ben şimdilik. Yani normal bir şey var. Ee, giydikleri bir
Kutunun arkasında şöyle bir kelle var. Şöyle gösterelim.
alternatif.
Kel. Sanki bir Repentia'ymış gibi.
Bu arada şu alternatif isimler olabilir mi şuna?
Sera Teres. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Yani şey Sister Superior için şeyler bunlar diyor. Ee, Teres, Galleta, Iona, Palmiro, Prioris, Sanctorum. Battle Sisters, Celestians, Canones, Retributors, Seraphim, Repentia Superior. Order of Our Martyred Lady. Şu. Order of the Ebon Chalice bu.
Hmm. Ha tamam.
Bunda da yine orderlara göre sadece yapıştırmayı yapıyoruz.
Order'lara göre şeyi yapıyorsun. Aynen.
Hani tipi değişmiyor da şeyler yapılıyor.
Tipi değişmiyor, boyası ve şeyi değişiyor sadece.
Fakat şey güzel, şu şey detay yazılarına bakar mısın? Bunlar bile bayağı yüksek çözünürlükte şeyler yani.
Oha, harika.
Adamlar o yazıları Purity, yani Inquisition seal'larını bile şeylerini koymuşlar.
Aynen.
Aynen.
Adamlar yapmış ya. Gerçekten.
Şimdi Sister'lar kaç tane olmuş oldu bizim Sister'lar?
Biraz yukarı çıkart istersen.
Hı hı.
Bizim Sister'lar kaç tane oldu?
Şurada let, let me check if we can see it or not. Yes, we do. Ha, çok güzel oldu.
Görünüyor muyuz?
Evet.
Sister'lar kaç tane oldu?
Ah.
Exorcism oldu bir tane. Bir tane Battle Sister Squad oldu.
Tamam.
Ee, Seraphim Squad, Repentia ve Penitent Engines.
Kafadan bir beş yüz puana yakın ya da dört yüz dört yüz elli.
Yok, beş yüz puan değil. Ee, geçen sana yaptığımı ben toplayacağım aslında.
Hı hı.
Sana kartondan çıktı al diye gönderdiğim listeyi.
Hı hı.
Ona göre daha iki yüz puanda falan. iki yüz üç yüz puan yani.
Yani e, aşağı yukarı tam beş yüz puan için bir üç bin lira mı gidiyor?
Gibi bir şey yani.
üç bin lira gidiyor. Boya ve şey hariç tabii.
Boya ve diğer ıvır zıvırlar hariç.
Şey, hı, tabii.
Filing'im bilmem nesi, Exor Exorcist Knife.
Exor, exacto Ne, neşter.
<laughs> Sürekli Exorcist Neşter aynen.
Yani şimdi şeyde e, Sisters of Battle'da e, nispeten daha ucuz o zaman görünüyor. Çünkü mesela Astra Militarum'da millet diyordu aşırı pahalı. Astra Militarum'u çünkü iki yüz puan yapmak için bile aldığın set sayısı bayağı fazla. Masanın yarısını dolduruyorsun.
Aynen. Çünkü şey yani kağıttan asker gibi bir şeyler yani onlar.
Aynen yani böyle bir mermi şuraya gelip ölüyor falan yani böyle zırh yok bir şey yok böyle.
<laughs> Zaten sadece şeyi koysam böyle minyatürleri sik kadar ya şeyden küçük olmak zorunda olduğu için Space Marine'lerden böyle duruyor adam zaten yani.
Tabii. Aynen yani şey üzerinde e, nasıl diyeyim? Bizim askeriyedeki şeyler gibi böyle bu, bu adamlarla mı askere gidiyorsun diyorsun ya askere gittikten sonra.
Aynen. Erler gibi.
Erler gibi. Bildiğin er ya. Hepsi er.
Aynen. Hepsi er.
Yani Kadya'daki gibi olmasa da. Onlar da şey var alt, alt faction'ları.
Kadya deme.
Onlarda da alt faction'ları var.
Şey Astra Militarum ama.
Hı hı.
Neler? Bahriye Nazırı falan. Onlar mı?
Yok mesela işte e, biri Napolyon şeyinde temasında, biri işte bilmem ne temasında.
Ha bildim. Evet evet doğru diyorsun.
Adamlar her bir işte gezegen için işte Astra Militarum'un o da bayağı fazlaymış. Hatta sanırım şeyden de fazla. Yok yani Space Marine kadar fazla değildir. Space Marine'ler daha fazla.
Hı.
Fakat e, normalde daha fazlasını üretebilir. Fakat yeterince üretip e, bu kadar işte faction ürettikten sonra sub faction ya bunlar yeter falan demiştir diye düşünüyorum Games Workshop.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun bir milyon gezegen var.
Evet.
Astra Militarum. Şimdi bir milyon gezegen olunca bir milyon gezegenin kendi içinde kültürü olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O bir milyon gezegenin içinde işte sallıyorum yirmi tane otuz tane sub-faction vermiş. O sub-faction'larla idare ediyorsun işte. Kimisi Birinci Dünya Savaşı temasında.
Aynen.
Bir, kimi bin sekiz yüz yılların işte Fransız askeri falan temasında falan.
Hı hı.
Kimi biraz da modern.
Rus askeri temasında olan var.
Ha, hepsinden var yani. Normal muhtemelen hatta Astra Militarum'un ordusuyla şey yapabilirsin.
Ha ben onu diyecektim.
Historical wargaming yapabilirsin yani.
Historical Wargaming gel.
Hani muhtemelen şeyi kapatman lazım. Bu kuru kafalı onu şöyle tutacaklar falan bunlar gülüyor.
Ha aynen.
Ben Warhammer kırk bin değilim falan.
<laughs>
<laughs> Yani günümüzdeyiz falan yani.
Şeyi biliyor musun ya bu arada e, Emperor'ın e, hep bütün ikonları tek gözü şey kırmızı böyle. Yuvarlak bir aparat var gözünde.
Ben onu bilmiyorum. Yani şu an adam ölüyor da öl- ölürken şey mi bir tanesine mi şey yapıyor yani?
Ya gelsene biraz.
Hani İki gözü de
Emperor'ın şeyi mi öyle acaba? Hani tahta otururken bir şey var ya, ya resmi. Onda bir tane bir gözü biyonik gibi.
evet, o şey olabilir gerçi.
Oradan mı geliyor acaba?
Bir, benim e, nasıl diyeyim, teorim doğru olmayabilir. Bakmadım da lore'a. E, hani Astronomicon diye bir şey var ya işte hani e, bunlar Warp'ın içinden yolculuk ederken işte Emperor oraya bir beacon, ışık falan koyuyor.
Aha. Hı hı.
Sadece o gözüyle bakıyor mu, gözlüyor mu? Böyle bir şey var, onu bilmiyorum.
Hı. Olabilir.
Fakat zaten psychic bir şekilde hani gözüyle bakmıyor aslında orada da.
Hı hı.
Zamanında işte yeni yaralıyken bir yara bandı yapıştırmıştır biri.
O öyle kalmıştır.
Onu sökecek adam ölmüştür, unutmuştur falan.
<laughs>
Ondan sonra zaten adamlar teknoloji unutmuş. Üstüne on bin yıl geçiyor falan yani.
Aynen. Ee, bir tane video gördüm bu arada. Warhammer elli bin mi geliyor diye. İçeriğine bakmadım gerçi ama. E, sen izledin mi bilmiyorum.
Aslında kırk bir bin geliyor. Çünkü en son lore'daki bir şeylere baktığım zaman kırk, kırk bin dokuz yüz kırk mı?
Şu anda kırk bir bine çok yakın zaten.
kırk bin dokuz yüz seksen mi ne var?
Aynen.
yirmi sene şurada iki bin yirmiden biraz sonra falan işte. <laughs>
<laughs>
Ee, bayağı şey yakın. kırk bir bine yakın. Ama işte forty, forty-first millennium diye geçiyor.
Aynen. Hı hı. Tabii şeyde e, bunun tartışmaları çıkmıştı ya iki bine ilk girdiğimizde. yirminci yüzyılda yirmi birinci yüzyıldayız artık falan diye.
Tabii işte birinci yüzyıl sıfırla başladığı için onlar hep şey yapıyordum işte annemin dediği gibi sen işte otuz üçten gün aldın aslında falan hani kırk birinci milenyumdan gün aldın sen falan.
Aynen. Aynen.
<laughs> Artık bizim terrainlerle ve şeylerle senin Paper Monster'larla şey Paper Army ile bir kapışırız.
Aynen.
Şimdi bunları boyayana kadar bayağı sürer.
Evet.
Ben sana bir Paper Army yapayım. O Paper Army'lerle benim Space Marine'leri bir iki taraf birbirlerini heretik ilan eder muhtemelen.
Kapıştıralım bari. Aynen.
Hani ya da cemaatte farklılık vardır.
<laughs>
Hani seninki biraz daha işte şu A cemaati, B cemaati falan yaparız.
Ya da şey bir tanesi neydi? Ee, mezhepler ne? Hanefi bir tanesi, bir tanesi
Hambali şeyler biraz Caferi gibi Repentia Squad. Hani sürekli iş, yok şey Caferilerde şey falan var işte.
Vahabi gibi lan.
Neydi? Şu e, Kerbela Kerbela olayından dolayı bu kırbaçlama, kendilerine acı çektirme falan var.
Ac Aczmendiler. Hmm.
Şeyler öyle. Budistlerin ve Hinduların birkaç e, şeyinde e, biçiminde işte e, Malezya'da falan tapınakta şey yapıyorlar. Sağlarına sollarına bir şeyler saplayıp bu işte adım atarak e, şeye çıkıyorlar.
Hmm.
Çok uzun bir yol. Bayağı bir merdiven çıkıyorlar.
Hı hı.
Hem birbirlerine acı çektiriyorlar hem de o üzerindeki ağırlıklarla, kancalarla işte şey yürüyüşü, arınma yürüyüşü diyorlar. Ve arınma günü.
Penitent Engines.
Aynen aynen arınma. Direkt hani şey baktığımız zaman hani diyoruz ya canım çok saçma böyle bir şey niye olsun falan diye. Gerçek dünyada var olan bir şey.
Gerçek dünyada var aynen.
Gerçek dünyada Penitent Engine yok ama Repentia Squad'lar çok yani.
Ya emin ol teknolojimiz yetse olurdu bence. Penitent Engine.
Tabii ya. Yani şöyle söyleyeyim, biraz insanoğlu şu anda ölümlüyken ve e, ortalama yaşam ömrü düşükken bunu yapıyorsak biz ölümsüzlüğü bulduğumuz zaman böyle bir teknoloji çok ileri gittiği zaman biz kendimize acı çektireceğimiz şeyler dışı yapacak.
Hı hı. Aynen.
Yani yemeğe asit atacaklar. Şimdi acı biber normalde şey ya, bitkinin kendi savunma mekanizması.
<laughs> Savunma mekanizması aynen.
Şimdi atıyorum yarın bir gün e, asitten etkilenmeyen özel bir Gırtlak, yutak falan olacak. Adam ya sülfürik asit olmadan yiyemiyorum abi. Tadı öyle çıkıyor falan diye böyle cos.
Bu, bu tabak erimeden yiyemiyorum ya.
Aynen aynen falan. Böyle suratına sürüyor falan. <laughs> Muhtemelen zaten Eldarlar öyle çöküyor yani.
<laughs>
Adamlar ölümsüzlüğü bulup da e, hani kırık cam yiyip abi bu güzelmiş bundan yesene falan yap, yaptıktan sonra belli bir şey ama hiçbir yere tatmin etmiyorlar yani.
Ha, aynen. Aynen.
Adam kendine
Ondan sonra Slaanesh'i doğuruyorlar tabii.
tabii kendine kaktüs sokuyor artık. Normal e, seks oyuncakları bile yetmiyor artık falan yani.
<laughs>
O yüzden şey iyi. İşte Umut Sarıkaya'nın dediği gibi hani sen normal fakir bir şekilde kendi zevkine bak yani. Öyle fetişlere bulaşma falan değil mi?
Aynen.
Tamam, haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.